Allah biri açıyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. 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 Hayır amına koyayım. Hayır. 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 Hayır lan. Hayır lan. Ve ne yapıyoruz ya? Çok merak ediyorum hani şu an aş- aşağıya doğru indik. Tamam, okey. Ama ama neden? Ve neyin? Lan ışık gitti dayı.
Red and this button.
Abi ışık gitti.
Let's get to work.
Ne oluyor lan? Olay benle mi alakalı? Ha tamam. Oha ben açtım. Şimdi bir dakika. Oha shift'le hızlanabiliyoruz.
Success in
Oğlum bu oyunda e, şey var mı ya?
Freddy Fazbear's Pizza.
Yürüme var mı?
It was clear that the stage was set.
Bu çok... Ben gidiyorum ama nereye gidiyorum acaba?
Tell it show most our job to get space stuff should.
Oha ekran gitti. Ne diyorsun oğlum? Çok böyle e, ne denir ona?
Now let's get started with our daily task.
Böyle bir klostrofobik bir ortam ya. Çok kapalı bir ortam.
This did enjoy pizza.
Bir kamera var kayıtta. Şurada bir kamera var kayıtta. Ekranlar şu an bozuk.
Let's turn on the light and see if Ballora is on stage.
Ee, bizim buradaki amacımız ne ya?
Press the blue button on the back to left.
Oyunun başında biri baba diyor. Baba dedi bir kız. Tamam olayımız. Ne oluyor lan? Oğlum bir de saat kaç?
Uh-oh, it looks like Ballora doesn't feel like dancing.
Bir dakika. Saat bir.
Press the red button now to administer a controlled shock.
Abiciğim. Bir dakika ya. Bu suratlar falan ne ya?
Maybe that
Oha bak bakın. Burnuna dokunuyorum bakın. Bunun burnu. O a, a siktir. Burunlarınızı getirin. Abi sese bak ya. Şurayı yakacağız mı bir kere? Bu kafalar ne? Saat, saat, aa saat var. Yani. Her boka basma e, şeyini deniyorum. Allah! What the check the fucking noob. Abi ne anlattığını anlamıyorum ya.
perform
Çok özür dilerim abi. Bizde İngilizceciye bedenci giriyordu.
Now, to your auto.
Ama bir dakika biraz anlamaya çalışacağım. Güce bas dedi mi galiba bilmiyorum. Şuna bas dedi ama ben... Neyse. Nice. Mı? Abi bunu yapmamızdaki amaç...
Try another controlled jump.
Bir şey yanlış yapıyorum şu an. Hani adamın bana söylediği şeyi yanlış. Bir yerleri aktivite ediyoruz galiba.
The Circus Gallery control module.
Devam. Abi yalnız şurası çok sıkıntı bir durum yani. Kusura bakmayın da. Burada tam olarak ne? Ne? Anlamadım ablacığım, bir daha bir tekrar eder misiniz? <laughs> Oo burası değişik.
Stage auditorium. Let's
Veriyorum önce ışığı. Sonra da gücü vereceğim.
looks like a few of the lights.
Abi.
Neyse o zaman direkt gücü veriyorum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Let's try. Tekrar deneme dedi. Anlamadım. Tamam deniyorum lan. Oldu mu? İlk önce bir şey yanlış yapıyorum arkadaşlar.
Let's try.
Bir dakika.
We knew we could count.
Yaptım ama nasıl yaptım ben de anlamadım. Tomorrow dedi. Yarın dedi. <laughs> Ne kadar güzel. Yarın gel başla dedi. Buradaki olaylarımız. Ne oluyor lan? Allah Allah. Bir dakika.
Triggered. Circus Gallery vent.
Evet, buradaki olayımız galiba belirli düzeni, korkuyorum şu an. Belirli düzenekleri. Ne oldu lan? Kazandım mı? Evet arkadaşlar. Enjoy some time at home. Birinci günü geçtim mi yoksa? Anlamadım ki. Another day. Aa, bu ne lan? Ha, şu an evdeyim. Bir tane popcorn yiyeyim. Patlamış mısır. Bir tane daha yiyeyim. Bir tane daha yiyeyim. Bir tane daha yiyeyim. Hello. O vampir mi lan bu? <laughs> Vampir. Baby. Oha. Abi ben yalnız filme odaklanırsam. Neyse bir şey olmaz ya. Ben bayağı yiyorum yani arkadaşlar. Bayağı yiyorum. Bitir. Bir sonraki bölümde ne oldu arkadaşlar? Abi ya yapma. Tekrardan mı?
Welcome back, Elation.
Tekrardan hoş geldin dedi. O zaman bu aynı bir video değil.
Self-reflection on
Hı, anlamadığım hiçbir şey anlamadım.
feeling work part of that right now.
Biz bir kapsülün içinde gidiyoruz ama. Yeah. Bu sefer adımı yazdır be.
It seems that you had some trouble with for you.
Gene yazdırmadı. Abi İngilizce kursuna yazılacağım ya.
Thank you for choosing.
Yani belli başlı şeylerin dışında hiçbir şey anlamıyorum. Temel komutlar. Let's go, let's go. Yalnız birinci geceyi geçtim galiba. Şurada burunlarına tıklayabiliyoruz mu? Nerede bir tanesi? Heh, gel bakayım. Gerçi bu kapsülün içinde öyle bir şeyler yok ama çok... İkinci gece. Ben birinci geceyi geçtim mi? Hiç haberim yok. Normalde birinci gecede ölürüm ben. Yani benim için olması gereken odur. Neyse dur bakalım. You another fucking noob.
Get up now or whatever.
Kes lan. Abi. Ha, basacağım ve çıkacakmışım. Yalnız <laughs> ne kadar noobum ya. Komik bir hikaye diyor.
He was found in this once.
Eğlenceli bir hikaye de diyebilir. Şunun altyazısı yok mu ya? Hiç o korkmadan gidiyorum arkadaşlar. Yani hiç korku nedir bilmeyiz.
You should check out Flora and make sure she's on her stage.
Şimdi aynı şeyleri yapacaksak sıkıntı. Yalnız şu an aktif değiller. Tamam, bur burunları çalışıyor. Tamam, e, açtım ışığı. Bir kadın var. Allah Allah, biz tam olarak ne yap? Bir yere elektrik mi veriyoruz ya? Şu an var ya, yemin ediyorum hiç oyunu bilmiyorum ama e, bakacağım ya nasıl oynandığını. Abi yani bunu bana göstermen gerekiyor. Aha, bir dahaki yarın mı diyorsun? Neyse dur şuna da bakayım. Oo. Oo mama. Great. Ne diyor lan? Kim diyor lan onu? Sen...
There seems to have been a problem with The voice synthesizer.
What the fuck?
Default settings have been restored.
Ben gidiyorum abi. Hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Gene mi şeydeyiz ya? Ben nasıl bir yerdeyim? Çok merak ediyorum. Yani nasıl bir kafanın ürünüyüm yani.
Day today.
Gene bir diğer katmana geçtim.
Let's check the light and make sure she...
Hemen açıyorum ışığı. Sonra da vereceğim ceyranı.
Oh, so let's try another controlled shut.
Oha. Tamam, tekrardan deneyeceğim de ne için denediğimi anlamıyorum. Buradaki renkler olmadı.
Line momentarily during this process.
Beklemede kalma dedi. Bir şey dedi ama.
Various...
Az siktir lan, ne oldu? Bu inşallah kontrol altında olan bir şey. Ya ne diyorsun ablacığım? Bir dakika, bir dakika. Evet. Bu kıza bir şeyler olmuş ama anlamadım. Ablacığım ışığı açsın biri. Işığı açar mı lütfen, rica ediyorum. Allah Allah. Ben gidiyorum. Oha, bu ne lan? Bu ne lan? Bir dakika, bu, bu ne? Allah'ım bu nasıl bir şey ya? Ha, kapattım lan üstümü, bir dakika. Ananı s- Ananı avradı. Az önce buradan biri baktı. Az önce buradan biri baktı. Ya da ben mi halüsinasyon görmek? <laughs> İngilizce çeviri. <laughs> Abi ne oluyor? Allah Allah, bu burası. Lan! Gene orada. Hayır abi, hayır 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 hayır. Hayır! Ya! Yapacağın işe sokarım ama git şuradan. Bir şey olmaz ya, ne olacak? Hayır. Allah biri açıyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. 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 Hayır amına koyayım. Hayır. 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 Hayır lan. Hayır lan. Lan ha. Onu. Hayır, kapat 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 kapat. Kapat, hayır. Hayır. Bu kapı açılmayacak. Oha, kapıyı tutabildim lan. <laughs> Teşekkürler Jacksepticeye. <laughs> Abi. Aa, kapatabiliyor mu da? Ha tamam. Yalnız açabiliyor mu? Lan lan hayır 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 ananı sikim, hayır hayır hayır, fuck you. Hayır. Abi tutamıyorum. Açıl be amına koyayım, ne olacaksa olsun. Ya da ya da tutabiliyor mu? Aa tutuyorum lan. Aa tutabiliyorum kapağı. Ulan çok iyi be. Hadi. Kimsin lan? Çık karşıma. Yani çıkmasan da olur aslında. Kimsin lan? Çık ve delikanlı gibi e, ama o kızlı o aç ya.
When you're that you must you will then gather as fast as you can to reach the breaker room.
Aç kapıyı aç. Anlaşıldı, aç. Abi altyazı niye yok? Kızın söyledikleri anlaşılmıyor ya.
If you follow these instructions, Ballora will not return to her sleep anymore.
En azından altyazıyı çözebilirdik. You'll die mı? İnşallah oradaki die gündür. <laughs> Allah Allah. Ay.
It seems that the power system cannot be restored.
Aha. Dayı geldi tekrar.
We will need to restart the power system manually.
Abiciğim. Neredeyim şu an Allah aşkına ya?
Please
Nasıl bir yer? Hah be. Üçüncü gece mi? Oğlum bir dakika, ben oyunu bitireceğim şaka maka. Ulan var ya. Yalnız hızlı gitmeyeceğim ya, bir dakika. Geçen abi şu... Neredeyim şu an? E, üçüncü kat.
be required to go through the cell zero create power generators case.
Heh, burasını biliyorum. Arkadaşım tam olarak istemek istediğin şey altyazıyla, metin belgesiyle. Şimdi altı açmak için galiba bir enerji düzeni oluşturmamız gerekiyor gibi bir hissiyat var içimde. Ama bunun çok da e, Güvenemiyorum. Bunlar aktif değil. Abi bir şey dedi, hiç anlamadık. Hmm. Hadi aktifleş. Bak şurada bir şey var. Bir senin burnuna bakayım. Senin de burnuna sokayım. Arkadaş çıldırtma yurdumu alçakları demiş. Tamam şöyle yapalım. Ne oluyor lan? Abi hiçbir şey söylemedin ya. E, sikeceğim sister location'ını. Pardon, kamera kayıttaymış. Kayıtta mıydık hacı? Bir dakika çözüyorum. Buranın tam olarak mantığı. Allah Allah, hiçbir şey ifade etmiyor. Hayır şu an düz, tamam, sola gidecekmişiz. Oha neredeyim ben? Abi böyle gidilmez ki. Ha sağ sol yapamıyoruz Allah'tan. Ayda. Neyse gidelim bakalım. Aa sese bak. Ananı sikeyim. Ya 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 amına koyayım ya. Ya ne şimdi bu, ben ne yapabilirim? Ya git Allah belanı vermesin ya. Çok korktum arkadaşlar. <laughs> Aha devam ediyoruz. Şuradan bir daha gitmeyeceğiz o zaman arkadaşlar. Şuradan bir daha gidenin amına koyayım demiş, şeyine koyayım.
You stay low to the ground and disturb.
Abi. Abi çok korktum abi.
Deactivate myself momentarily.
Şuradan gidelim. Şurası kapalı. Ha bak burası açık. Ha. Ha bu sefer kaçıyoruz. Mu. Mü. Mu. Aa, ben buradan gene gideyim bakayım. Eğer o dalacak mı ona bakacağım. Tamam tamam. Oyunu biraz olsun çözmeye başladık. Tamam gidelim ya. Dalsın. Ben bu sefer korkmayacağım. Dalsın dalsın, sıkıntı yok. Ben bakmıyorum zaten. Ekrana bakmıyorum şu an. Ya bakıyorum da elim ekran. Ananı. Tamam bu dalıyor. Buradan girmeyeceğiz. Okay, let's go baby. Şerefsiz piç. O nasıl dalma? Niye dalıyorsun? Sen kimsin? Ne yapıyorsun orada? Ben kimim? Burada neler oluyor? Tamam dayı, buradan gitmeyeceğiz.
Through a lower vent to your left.
Aa zaten kapanmış orası. Okay, let's go motherfucker.
Stay low to the ground and use the others as fast as possible as
Yeah. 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 E burası da kapanmış. Tabi burayı açtı. Ben buradan gidemem. Benim gitmem gereken yol ya burası ya burası. Ama gidemiyorum. Buradan gittim ölüyorum. Burada bir şey aktif etmem gerekiyor. Diğer yollar için. Burnun çok tatlı. Şurada bir şey giriyorum, olmuyor. Bunun da burnu çok tatlı. Allah, aslında oyun keyifli. Hani çözebilirsen harbiden keyifli bir oyun. Şimdi biz buradan gidersek ölüyoruz. Çekmecelere bakıyorum. Kabloları kontrol ediyorum. Şöyle her yere bakmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar oyun ee, bize her şeyi anlatmıyor. Gerçi abimiz anlattı. Abimizi anlayabilseydik şu an zaten dışarıdaydık. Ama bizim işimiz ee, daha zor. Evet, bu neymiş? Şu kağıt neymiş? Senin burnuna sokayım. Buradan gidemeyeceğimiz için. Bunlar bozuk. Bunun için de ayrı bir, ee, bir şey lazım. Burnun çok tatlı. Evet, her şeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Oyun daha ben zaten bunun bunun bir de normali var ya FNAF'ın. Onu hiç <laughs> daha bir gece atlatamıyorum orada ya. Bir gece geçen kameranın şarj yediğini anlamamış. Orada sıçtığım için ben bunda da... Aha bir dakika, bir bana var.
Bana mı vana mı? Vana işe yaramadı. Abi buraya girmek istemiyorum ya. Deniyorum. Bir dakika, buralarda ne var? Buralarda bir şey yok. Şurada lamba var. Buralar lamba. İki lamba aşağı doğru gidiyor. Bir pervane dönüyor. Pervane iki yanında bir şeyler var. İki, üç çıkışın ikisi kapalı. Neyse gene giriyorum. Ama bu sefer farklı bir şey yapacağım. Mouse lock round. Öle, ölebilirim şu an korkudan. Geri gitme de yok hani. Çok az az gidiyorum. Yok canım, gelmeyecek bu sefer. Allah'ım ekrana bakmak istemiyorum ama. Aha gelmiyor lan. Hadi be, gelme be. Demek ki yavaş yavaş gideceğim. Tabii canım. Aha vardım lan. Ulan çok iyi be. Bu işi çözdüm ben. Tabii canım. Böyle yavaş yavaş gideceksin. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Adım adım. Onun seni görmesini engelliye. <laughs> Allah'ım yavaş yavaş. Çok sessiz. Aha. Hayır. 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 Devam et.
It seems you are taking a
Oha ne oldu lan? Tamam hızlı gidiyorum artık. Allah'ım lütfen gelmesin. Oğlum bu yalnız bayağı yürüdüm. Allah'ım lütfen çıkmasın. Aa geldi, kapı açıldı. Kapı açıldı, biri geliyor. Biri yanımdan geçiyor. Ananı sikeyim, biri yanımdan geçti. Abla öldün mü lan? Oğlum biri kapıyı açtı geçti gitti lan. Aa, bir dakika gidiyorum, tamam sıkıntı yok. Yok yok sıkıntı yok. No problemo. Yok hiçbir sıkıntının olduğunu düşünmüyorum. Yavaş yavaş. Sakin. Abi kapı nasıl bir kapı? beş yüz kilometrede mi? Neredesin ya? Git git bitmedi. Get re- Ananı sikeyim. Allah belanı verdi. Ya ya. Bu ne lan? Aa. <laughs> Ağlıyorum. Bu ne oğlum? Aa bu ne lan? Oyun var. Bunların üstüne mi zıplayacağız Mario style? Ay. Ay çok korktum be. Ne haber lan sığır sikleri? Çok korktum lan. Bir şey al. Ölme. Güneş var. Arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Dur. Aha elmalı turta. Mı. Mu. Ben tuşların muhabbetini unuttum. Lan bunlar kim? Siz kimsiniz lan? Ha, siktir git aşağı düştün. Arkadaşlar yani ne, nasıl şimdi ben bu oyunu zaten ben bunun birini bilmiyorum. Bunu nasıl çözeyim? Orada yavaş yürüdüm. Demek ki hızlanmayacak. Belirli bir ivmede kalacak. Tabii canım ya. Ulan var ya yok ya böyle bir şey yok. Ne oldu şimdi, oyun bitti mi?
You will now by lowering elevators to ground.
Ya gene mi buradayım? Neyse demek ki devamlı burada kalıyor arkadaşlar. Ben bu oyunu merak ettim ya, güzelmiş.
Break.
Güzel de çok korktum ya.
It is recommended that you stay low to the ground and reach the responsible nesting
Hiç çıkmayacak dediğim anda çıktı. Çok korktum. Aa bu kapı kapı. Ha bu kapı konuşmadan sonra açılıyor. Neyse arkadaşlar. Ee, vallahi çok korktum yemin ediyorum yani böyle bir korku yok.
Do not create an auditory disturbance.
<laughs> Böyle bir korku var da. Al açıldı kapı. Denemeyeceğim şimdi, denemeyeceğim. Şimdi havayı şey hava diyor. İyice gece oldu. Daha girmem buraya. Yarın gireceğim. Neyse arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.